Selamlar dostlar. Bu bottan kimsenin haberi yoktur. Yeni bir botla karşınızdayım ki bayağıdır üzerinde uğraşıyorum. Paylaşmayı e, es geçmişim. E, Telegram kanalımızı mutlaka takip edin. Telegram kanalımızdan duyurular, yeni botlar videolardan önce geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi çayımızı aldıysak başlayalım. Çok basit. Hemen kısaca anlatıp bu videodan geçeceğim. Utxord, yani Utxord mu nasıl okunuyor artık tam anlamadım. Buradaki task görevlerini mutlaka yapın. Çok az bir ödeme veriyor zaten. Yani sekiz saatte bir e, collect yapıyorsunuz. on tane veriyor. Devam ediyor. Burada arkadaş kısmını yükseltmeniz önemli. Arkadaşlarından da gelen olmuş. Arkadaşlarınızdan da e, yani bir kişi olmuş zaten. Maksimum beş kişi mi getirebiliyormuşum? Vallahi onu tam bilmiyorum. E, ama e, linki aşağı bırakacağım. Kaçırmayın bunu da. Yani çok fazla zahmet yok. Günde bir kere veyahut da iki kere claim yapıp çıkıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni Telegram botları için kanalı takip etmeyi, Telegram kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.